Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bildiğiniz üzere Utku, yanımda Ramazan var. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Biz de bir bisiklet videosuyla daha karşınıza geldik. Şu an böyle yanımda park var. Parka geldik video çekmek için. Bu arada arkadaşlar iki gün önce elli beş aboneydik ve şimdi yetmiş dört aboneyiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bize abone ol-, olduğunuz için. Bu arada arkadaşlar hedefim yüz abone. Eğer yüz abone olursak Instagram hesabı açacağım. Öyle. Instagram hesabı aç, Instagram'dan da videolar atacağım. Ramazan'la video çekiyoruz. Bayağıdır video gelmiyor. Çünkü Ramazan'ın sibobu direkt yerinden çıktı. O yüzden beraber bayağıdır bisiklet videosu atamadık. O da oradan dolanacak herhalde. Şöyle ben de bisiklet videosu çekmek istedim. Hem temiz hava, hep oyun videosu çekmekten sıkıldım. Bu arada tekrardan söyleyeceğim. yüz abone olursak size söz veriyorum, Instagram hesabı da açacağım. Bize abone olduğunuz için tekrardan teşekkür ederim. Ramazan'ın kanalı Berk Başkaya da abone olun. Bunun kanalı korna taktırmış bu da. O şekilde. Of of. Ramazan yap bir daha yap. Şuna bak. Top. Hop. Tek elle yapamam tabi. Elini, iki elini bırakmış gidiyor. Arkadaşlar bu arada seksen yedi tane videomuz var. Bu seksen sekizinci videomuz. Kanal, kanalımız da bayağı büyüdü. Onunki maalesef ilk kanalı gitti. Raporladılar. Bir şey yapmamıştı aslında. Ne için raporladılar, neden raporladılar bilmiyorum. Kanalı kapandı. altmış dört abone, şu an otuz abone. yüz abone olursak Instagram hesabı açacağım. Umarım oluruz. yüz tane videoya da az kaldı.
Biz de bin abone olmaya çalışıyoruz ama bu çok zor. O yüzden sizlerin desteğinize ihtiyacımız var.
Para için tabii ki de abone istiyor.
Para için değil, zevkli bir iş. O yüzden bin abone olmaya çalışıyoruz. Ama bu çok zor.
Gel ama.
Biz daha bin abone olmak için dokuz yüz otuz abone daha lazım. dokuz yüz yirmi sekiz kadar. O yüzden bu yani kolay bir şey değil. Yapanlara da helal olsun bin abone. Yani videolarımız arttıkça görüntülenmemiz de artıyor. Sizlere gerçekten teşekkür ederim. Buradan dönelim. Ramazan, bir şey demek ister misin?
Abone ve like atmayı unutmayın.
Evet, Ramazan'ın kanalında da tekrardan söyleyeceğim. Berk Başkaya. Önceden Emine Başkaya'ydı. Annesinin hesabından video çekiyordu. Şimdi artık kendi hesabından video çekiyor. Artık Berk Başkaya.
Burada da başka derken boşluk bırakmayacaksınız.
Evet. Bunu da tekrardan söyleyelim. Boşluk yok. Boşluksuz. Benim kanalımı biliyorsunuz zaten.
otuz aboneli şey olacak.
otuz abone.
Ama
Öyle. Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. Siz iyi misiniz? Nerelerden izliyorsunuz bu videoyu? Yorumlara yazın.
o sıra yorumları.
Türkiye'nin nerelerden çıkacak veya yurt dışından nerelerden çıkacak? Azerbaycan'dan iki kişi izliyor.
Arkadaşlar burada da çok bende. Ee, o bir tane videomu on, e, Azerbaycan'dan on kişi izliyor.
Evet, onu da Azerbaycan'dan on kişi izliyor. Azerbaycan'dan izleyenlere gerçekten çok teşekkür ederim.
Selam olsun.
Çok selamımız var. Türkiye'nin neresinden izliyorsunuz? Yorumları yazın.
Şimdi
Biz Çivril Denizli'deyiz. Kızılcasöğüt taraflarında oturuyoruz.
istiyorsan
Biz komşuyuz bunda. Onunla beraber her gün video atmaya çalışıyoruz ama olmuyor her gün video. Maalesef.
okuldan dolayı atamıyoruz galiba.
Okuldan dolayı atamıyoruz.
Bizim öğretmen
Yazılılar bitti, ara tatildeyiz ama ödevler var.
ödevler bir tane.
Öyle olunca gene zar zor atmaya çalışıyoruz. Yani ara tatil de olsa video atmak bizim için çok zor. Ve Ramazan daha ilkokul ve ben de ortaokulum, yani daha o kadar büyük de değiliz.
Ben üçüncü hayır.
Üçüncü sınıf bu, ben de beşinci sınıfım. Dördü bitirdim. Çivril'de olan varsa yoruma yazsın. Onunla da belki video çekebiliriz. Ramazan çıkamadın mı?
Hayır.
Buralarda belki basket videosu falan da çekebiliriz.
Çekmiştik de bozdular değil mi?
Evet. Arkadaşlar bu arada biz video çekmek için çok emek sarf ediyoruz. Siz de bir kanala abone olup like atarsanız seviniriz. Yani yaşımız küçük olduğu için daha bunları pek güzel yapamıyoruz tabii ki. Ve biz daha yeniyiz.
Altı yaşındaki çocuk bile bizden iyi video çekiyor.
Evet. Ve bizim de bir kameramanımız yok. Ondan sonra eşyalarımız yok. Mesela şu an telefonu elimle tutuyorum.
GoPro'muz yok tabii.
Hiçbir şeyimiz yok. Ama bisiklete takılan şu telefon şeylerinden alacağım. O şekilde daha kolay ve daha fazla video çekebileceğiz.
Utku biliyor musun, şimdi kumbara alacaktım ben. Şunu alan satan yerde. Var ya. Hepsi pembe. Bütün hepsi. Çift kumbara falan hepsi pembe.
Şifreli kumbara buldum ve pembe.
Evet hepsi.
Alsaydın boyardın.
Olmuyor. Oyunca bir yere çok kötü oldu.
Şöyle boyardın. Ramazan'ın kumbarasıdır diye yazardın. Ve arkadaşlar ara tatil olduğu için ben bu ara tatilde yüz video yapmaya çalışacağım. Şu an seksen yedi tane videomuz var. Bu da seksen sekizinci olacak. O yüzden elimizden geleni yapacağız. Değil mi Ramazan?
Evet.
Evet.
Beraber video çekmeye çalıştık.
Bunun önceden yüz yirmiye yakın videosu vardı. Kapandı abo. Teker durdu bir anda.
Okuldan gelince ben YouTube izlemeyi çok severdim. Ama
Uf. Arkadaşlar bu arada elimizden geldiği kadar ara tatilde video atmaya çalışacağız. Ben yüz videoyu tamamlamaya çalışacağım.
Arkadaşlar burada da canlı yayın açmaya çalışıyorduk.
Canlı yayın açmaya çalışıyoruz ama yaşımız küçük olduğu için YouTube izin vermiyor.
Evet benim şey, şey yapmıştı.
Bununkini de denedik. O beş dakika sürmedi. on beş yaşından büyük olmamız lazımmış.
on üç yaşında.
on üç mü? Tamam, on üç de iyidir. Benim bir üç sene sonra yayın açabiliyorum. üç sene sonra <laughs> yayın gelecek arkadaşlar. O şekilde. Ramazan, yavaş yavaş eve gidelim mi?
Ha.
Hadi.
Ya.
Arkadaşlar bu arada okuldan dolayı böyle altı saat, saat altılar gibi video çekmeye çalışıyoruz. O şekilde biraz zor oluyor.
Sizin için gece ikide bile video çekiyorum bazen dedi.
Evet, bu uyumuyor tatil olduğu için.
doksan bir saat uyumuyorum. Çünkü sabah.
Ramazan oradan mı gideceksin? Tamam, ben buradan dolanırım. Arkadaşlar bu arada tekrardan söylüyorum. Beni yüz abone yaparsanız Instagram hesabı da açacağım.
Üstü.
Yok yüz. yüz elli olursa da yüz elli olursak TikTok hesabı açacağım. Her yerden video çekip atmaya çalışacağım. Şu an YouTube bizim için daha pratik. Çünkü TikTok'ta yaşı küçük olanlar, yaşı küçük olanların kanalı kapanıyor. O yüzden YouTube şu an bizim için daha pratik. YouTube'da tanınacağız birazcık. Ondan sonra Instagram'dır, TikTok'tur hesap açacağız. Buna da açtıracağım. Araba var mı? Öyle bakalım. Yok. Geçelim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Evet ama.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.